Eskici! Eskiler alırım eskici!
Avrupa Birliği'ne uyum sağlamak için yapılanlara bir yenisi daha eklendi. Kadıköylü eskiciler tek tip kıyafet giymeye başladı. Eskiyen eşyalar, kütüphanelerde tozlanmaya bırakılmış kitaplar, gramofonlar ve daha fazlası. Hepsi evlerdeki görevini tamamlayınca sokaktan geçen eskicilere veriliyor.
Eskici!
Tüm bu eskiyen eşyaları alan eskiciler şimdilerde bir değişim geçiriyor. Bu değişime Kadıköy'deki eskiciler öncülük ediyor.
Kadıköy'deki eskiciler de Avrupa Birliği'ne şimdiden uyum sağlamaya başladı. Gördüğünüz gibi onların hepsi tek tip kıyafet giyerek sokak sokak dolaşıyorlar.
Bir dernek kuran eskiciler ilk iş olarak kendilerine yakıştırılan kötü yakıştırmalardan kurtulmak için bir uygulamaya gitmiş.
Ben 35 senedir bu işe, benim babam da 90 yaşında, 70 senedir bu işi yapmış. Ama bizim üzerimizde bu iş daha kolay böyle. Önüne gelen el arabasını alıp ya da sırtına bir çuval alıp çıkıp sokaklardan toplayıp, toplarken beraber hırsızlık yapmaları. Üzerimizdeki bu imajı yıkmak için ben bu arkadaşlarımla hep beraber oturduk, konuştuk. Bu tip tek tip bir elbise giydirmeyi. Belediye başkanımız da bize yardımcı oldu bu konuda böyle olmamız için. Bu şekilde de çalışıyoruz.
35 yıldır baba mesleği eskicilik yaparak hayatını sürdüren Rıdvan Gönen, Avrupa'daki emsalleri gibi olmaya çalışacaklarını söylüyor.
Biz onlara uyum sağlamaya çalışacağız. Yani dışarıyı, Avrupa'yı izleyerekten onların gitmiş olduğu yolda bize devam edeceğiz.
Daha modern bir görünüme kavuşan eskiciler de hallerinden oldukça memnun.
Dernek başkanımızdan, tamam mı, bunun daha iyi olması için hem numaralanacağız böyle, plakalanacağız, öyle gideceğiz yani temizleyeceğiz.
Mavi elbiseleriyle her gün sokaklara çıkan 350 eskicinin görünümleri Kadıköylüleri de memnun etti.
Çok güzel görünüyor, çok iyi görünüyor. Yani öyle paspal paspal böyle daha derli toplu, daha estetik görünüşü var. Ve biz böyle görmekten memnunuz tabii ki.
Rıdvan Gönen vatandaşları da uyarmayı ihmal etmiyor.
Bu elbiseyi giymeyenlere evlerine çağırıp mal vermemelerini, bu elbisesi olmayanları, arabasında plakası olmayanları şikayet etmelerini, belediye ya da derneğimize şikayet etmelerini istiyoruz.